Volvo C40 Recharge, Volvo'nun tamamen elektrikli kompakt SUV segmentindeki en yeni ve heyecan verici araçlarından biridir. Bu model, modern tasarımı, yüksek performansı ve çevre dostu teknolojileriyle dikkat çekiyor. İşte Volvo C40 Recharge hakkında bilmeniz gereken her şey. Volvo C40 Recharge, tasarım ve dış görünüm. Volvo C40 Recharge, çarpıcı tasarımı ve dikkat çekici dış görünümüyle elektrikli SUV segmentinde öne çıkan bir modeldir. O aracın dış tasarımı, hem estetik hem de işlevsellik açısından detaylı bir şekilde ele alınmıştır. İşte Volvo C40 Recharge'ın tasarımı ve dış görünümü hakkında bilmeniz gerekenler. Ön tasarım. Volvo C40 Recharge'ın ön tasarımı, markanın ikonik kimliğini yansıtan unsurlarla doludur. Aracın ön kısmında, geleneksel ızgaranın yerini alan kapalı ve sade bir yüzey bulunur. Bu tasarım, elektrikli bir araç olduğunu vurgular ve aerodinamik verimliliği artırır. C ve keskin hatlara sahip LED farlar, Thor'un çekici, Thor's Hammer olarak adlandırılan imza far tasarımıyla dikkat çeker. Bu farlar, hem gece hem de gündüz üstün bir aydınlatma sağlar ve araca modern bir görünüm kazandırır. Arka tasarım. Volvo C40 Recharge'ın arka kısmı, güçlü ve modern bir görünüm sunar. İnce ve yatay olarak uzanan LED arka lambalar, araca genişlik hissi kazandırır ve gece sürüşlerinde yüksek görünürlük sağlar. Arka lambaların tasarımı, ön farlarla uyumlu olarak şık bir bütünlük oluşturur. Bagaj kapağındaki entegre spoiler, hem aerodinamik verimliliği artırır hem de sportif bir dokunuş katar. Ayrıca, arka difüzör bölgesi de aracın aerodinamiğine katkıda bulunacak şekilde tasarlanmıştır. Aerodinamik özellikler. Volvo C40 Recharge, tasarımında aerodinamik verimliliğe büyük önem verir. Akıcı hatlar ve stratejik olarak yerleştirilmiş aerodinamik unsurlar, hava direncini minimize ederek menzil performansını optimize eder. Özellikle ön kaputun ve yan panellerin tasarımı, hava akışını düzenleyerek aracın stabilitesini artırır ve enerji verimliliğini maksimize eder. Volvo C40 Recharge, yenilikçi ve çarpıcı dış tasarımıyla sadece estetik değil, aynı zamanda fonksiyonel bir yapı sunar. Markanın klasik tasarım unsurlarını modern bir elektrikli araç platformunda yeniden yorumlayan bu model, hem şehir içinde hem de uzun yolculuklarda dikkat çekici ve prestijli bir sürüş deneyimi vaat eder.
Volvo C40 Recharge, iç mekan ve konfor. Volvo C40 Recharge, sadece dış tasarımıyla değil, iç mekanıyla da dikkat çeken bir araçtır. Volvo'nun lüks ve modern tasarım anlayışı, bu tamamen elektrikli SUV'un iç mekanında kendini güçlü bir şekilde hissettiriyor. İşte Volvo C40 Recharge'ın iç mekan ve konfor özellikleri hakkında detaylı bilgiler. Genel tasarım ve malzeme kalitesi. Volvo C40 Recharge'ın iç mekanı, minimalist ve şık bir tasarıma sahiptir. Volvo'nun karakteristik İskandinav tasarım felsefesi, sade ama zarif detaylarla kendini gösterir. Yüksek kaliteli malzemeler ve işçilik, aracın iç mekanında lüks bir atmosfer yaratır. Özellikle sürdürülebilirlik odaklı yaklaşımlar, iç mekanda kullanılan malzemelerde de kendini gösterir. Vegan deri koltuklar, geri dönüştürülmüş plastik şişelerden yapılmış halılar ve diğer çevre dostu malzemeler, aracın ekolojik ayak izini azaltır. İç mekan teknolojileri. Volvo C40 Recharge, iç mekanında ileri teknoloji özellikler sunar. Merkezi konsolda yer alan büyük dokunmatik ekran, araç kontrolü ve bilgilendirici sistemi için ana merkezdir. Android Automotive OS ile çalışan bu sistem, Google Asistan, Google Maps ve Google Play Store gibi uygulamaları destekler. Bu sayede sürücüler navigasyon, sesli komutlar ve çeşitli uygulamalara kolayca erişebilir. Kablosuz şarj ünitesi, USB-C girişleri ve premium ses sistemi, iç mekanda sunulan diğer önemli teknolojik özellikler arasındadır. Volvo C40 Recharge, performans ve sürüş deneyimi. Volvo C40 Recharge, tamamen elektrikli güç aktarma organları ve yenilikçi teknolojileri ile sadece çevre dostu olmakla kalmaz, aynı zamanda heyecan verici bir sürüş deneyimi sunar. O aracın performans ve sürüş dinamikleri, elektrikli araç segmentinde öne çıkmasını sağlayan birçok özelliği barındırır. İşte Volvo C40 Recharge'ın performans ve sürüş deneyimi hakkında detaylı bilgiler. Elektrik motoru ve güç aktarma organları. Volvo C40 Recharge, çift elektrik motoru ile donatılmıştır. Bu motorlar, ön ve arka akslarda konumlandırılmış olup, dört tekerlekten çekiş, AWD sistemi sağlar. Toplamda 408 beygir gücü, 300 kW ve 660 Nm tork üreten bu motorlar, araca etkileyici bir hızlanma kabiliyeti kazandırır. 0'dan 100 km/h hıza sadece 4.7 saniyede ulaşabilen C40 Recharge, elektrikli bir SUV için oldukça sportif bir performans sunar. Batarya ve menzil.
C40 Recharge, 78 kWh kapasiteli bir batarya paketi ile donatılmıştır. Bu batarya, tam şarjda yaklaşık 420 kilometrelik bir menzil, WLTP standardına göre sunar. Günlük şehir içi kullanım ve uzun yolculuklar için yeterli bir menzil anlamına gelir. Ayrıca, hızlı şarj desteği sayesinde bataryayı %80 kapasiteye kadar sadece 40 dakikada şarj edebilirsiniz. Bu özellik, uzun yolculuklarda sürücülere büyük bir rahatlık sağlar. Rejeneratif frenleme. C40 Recharge, rejeneratif frenleme sistemi ile donatılmıştır. Bu sistem, fren yapıldığında veya ayağınızı gaz pedalından çektiğinizde kinetik enerjiyi elektrik enerjisine çevirerek bataryaya geri kazandırır. Bu özellik, menzili uzatmanın yanı sıra fren disklerinin ömrünü de artırır. Tek pedallı sürüş modu, şehir içi sürüşlerde büyük kolaylık sağlar, çünkü bu modda sadece gaz pedalını kullanarak aracı hızlandırabilir veya yavaşlatabilirsiniz. Bu kanal, sizinle büyüyecek ve gelişecek. Her hafta yeni ve heyecan verici içeriklerle karşınıza çıkacağız ve sizi eğlendirecek, bilgilendirecek ve ilham verecek videolar sunacağız. Bu macerada bizimle birlikte olmak için hemen abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmak ve yeni videolardan haberdar olmak için abone butonuna tıklamanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.